Yaz boyunca kişisel gelişiminize katkı sağlayacak, etkili iletişim ve diksiyon açısından sizi geliştirecek harika bir kurs başlıyor.
Kesin şimdi ücretlidir.
Hayır tabii ki. Kurs tamamen ücretsiz olup Gençlik ve Spor Bakanlığı desteğiyle verilecek.
O zaman kursu verecek kişi yetersiz ve bir şey bilmiyor kesin.
Elbette değil. Bu konuda da yanılıyorsunuz gençler. Çünkü kursu verecek olan kişi Mazlum Günhan. Kendisi radyo, televizyon ve sinema mezunu olup uzun yıllardır radyo programı sunmaktadır. Yani alanında uzman bir kişi.
Aa, bu çok iyi. Şimdi heyecanlandım.
Bu arada heyecan demişken, kurs boyunca etkili konuşma, heyecanı kontrol etme, hitabeti güçlendirme ve topluluk önünde konuşma gibi pek çok konuda oldukça faydalı bilgiler verilecek.
Peki bu kursa nasıl başvurabiliriz?
Ekranda gördüğünüz iletişim bilgilerinden başvurabileceğiniz gibi, şimdi ekrana gelecek olan QR kodu okutarak da bilgi alabilirsiniz.
O zaman hemen başvuralım. Ama önce telefonumu biraz şarja takmalıyım.
Aynen ya, mutlaka kesin bu kursa katılmalıyız. Bu arada şarj değil şarj. Diksiyon kursuna katılacağız, şimdiden dikkat etmeliyiz.
Tamam ya, bozmasan olmaz yani, değil mi? Hem ayrıca kesin ve mutlaka aynı kelimelerdir. Aynı anda kullanmak doğru değil. Sen de dikkat et.
Diksiyon kursuna katılım için kontenjanlar sınırlı sayıda olup başvuru için son günler. Bu fırsatı kaçırmayın.